Yeniden merhabalar. Sporumuzu yaptık, yürüyüşümüzü yaptık. Şimdi artık bugünkü çalışmalara geçmem lazım. Yapmam gereken bazı çizimler var. Onları bitirmem gerekiyor. Sonra bu hafta yapmam gereken şeylerden bir tanesi, ben her yıl böyle takvimler tasarlıyorum. Aslında şöyle büyük bir boy. 2019'da, 2020'de de yapmıştım ama onu bulamadım. Şu şekilde böyle büyük boy bir takvim yapıyorum. Beyaz olmasına önem veriyorum. Çünkü herkes buralarına falan notlar alıyor. Sadece düğün zamanı insanlara dağıtmak için şöyle küçük bir takvim yapmıştık. Şu boydaydı. Bu da çok güzel, yani gayet iş görüyor. Ama bu yıl yine böyle bir boy yapmak istiyorum. Sadece biraz kargo ücretleri pahalanmış. Onu nasıl yaparım bilmiyorum. Şimdi onu bir planlamasını yapmam gerek. Ama çizimleri devam ediyor. Onun da videosunu yapıyorum. Bittiğinde hepsini birlikte göstermiş olurum. O zaman hadi bakalım çizimlere başlayalım. Her yıl Kasım ayı gelince ben yeni bir takvim için hazırlıklara başlıyorum. 2023'te yaklaşıyor malum. Aralık itibariyle başladım çizim yapmaya. Ama tabii bir motto düşünmem gerekiyordu. Bu aralar çok sevdiğim bir şarkı sözünü yazmak istedim. Nova Norda'dan ihtiyacım yok kapıldığım büyük telaşlara. Yani arada böyle telaşlara kapıldığımız zamanlarda takvim yaprakları bize birazcık sakinleşmemizi söylesin istedim. Böyle bir temayla yola çıktım. Sonra önce kapağı tasarlamaya başladım. Tabii böyle mıncık mıncık küçük detaylar ekledim. Kedilerle başladım. Çünkü bu yıl 2 tane kedi sahiplendim. O yüzden Ocak ayını kedilerle başlattım. Şubat ayında da güzel böyle enteresan içeceklerle donattım. Sonra Mart ayına geldik. Malum Mart kapıdan baktırır. Bir sürü çorap aklıma geldi. Kışı bize en güzel anlatan o olur diye düşündüm. Mart'ı bu şekilde küçük küçük tamamladım.
Nisan ayı polen ayı, hapşurma ayı, alerji ayı ve çiçek ayı. O yüzden burayı da böyle çiçeklerle donatmak istedim. Yine benim küçük tatlı siyah karakterlerim bunların içinde gezindi durdu. Mayıs ayında da bu ara her yürüyüşte denk geldiğimiz mantarlar aklıma geldi. Farklı farklı mantarlar çizmek istedim. Yine Haziran'da güzel ağaçlarımız. Temmuz'da patili arkadaşlarımız. Ağustos'ta güzel bir denizaltı. Belki kendimize bir deniz ısmarladığımız ay olur diye düşündüm. Eylül ayı malum okullar açılıyor. İşlerin telaşları başladı. Yeni telaşlar, fuarlar. O yüzden bazı kalemlere ihtiyacımız olacak. Ekim ayında da muhtemel yine bir yerlere yetişmemiz, yeni iş telaşlarından yoğunluklarımız. O yüzden saatlerle süslemek istedim. Kasım ayında belki dedim güzel ziyafetler olabilir. Malum yılı bitirmek üzereyiz. Kasım'da yemek başkadır. Ve öyle böyle derken 2023'ün sonuna geldik. Buraya da yine güzel, sevdiğim çiçeklerle, nefes almak istediğim ağaçlarla donattım. Ve 2024'e hazırız. Nihayet takvim bitti. Jesse Bey, biraz yardım edin ya. Takvimler gidecek, kargolanacak. Biraz yardım et. Ne olursun. Sen yardım et kızım. Sen yardım et. Sen de mi yardım etmeyeceksin? Hı? Sen de mi yardım etmeyeceksin? Aman be. Aman.